Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Evet, iPhone 13 Pro Max almaya gidiyoruz. Bugün ayın 25'i. Biz bunu 24'üne getirtmek istedik. Fakat Amerika'da da dahil olmak üzere 24'ünde resmi satışları olduğu için Amerika'dan gelen bir cihazı alacağım. İşte Amerika'dan geldiği için 24'ü sabah saat 8'de uçak kalktı. Şu an 25'i sabah saat 5 gibi şu an uçak inmiş. Ben de uçağa doğru gidiyorum. Nereden buldum bu telefonu? Aslında biz bu telefonu Avrupa'dan getirtmek istedik. Hatta iş yerinden bir arkadaşımı bilet falan ayarladık. İtalya'ya gönderecektik. Hani 24'ünde al, 24'ünün akşamı olmadan bana getir diyordum telefonu. Hani video çekelim, Türkiye'de bir ilk yapalım diyordum. Ama olmadı, yetişmedi. Bir de bazı aksilikler oldu. Almanya'daki akrabalarımla falan iletişime geçmek istedim alabilmek adına. Fakat bu işlerle çok ilgilenen insanlar olmadığı için onları da hani zorlamak istemedim. Velhasıl kelam bugün ayın 25'i saat sabahın 5'i ve ben havalimanına iPhone 13 Pro Max'ı almaya gidiyorum.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta Ha.
Çatalın solundan devam edin.
Biz Kur'an'ı sana mutsuz olasın diye indirmedik.
Diyebilirim. Vallahi sizin için uğraşıyorum diyebilirim. Yakın çevrem bilir. iPhone cihazlarla çok ilgilenmiyorum. Lakin yiğidi öldür hakkını yeme. Kamera konusunda gerçekten çok başarılı bir cihaz. iPhone 12 Pro Max'tan beri de benim dikkatimi çekiyor. Pardon, 11'den beri dikkatimi çekiyor. Telefon şu an elimde yok tabi. Biraz sonra Allah'ın izniyle alacağım inşallah. Allah kaza bela vermez ise. Peki asıl soruya geldik. iPhone 13 Pro Max almaya değer mi? Tabi neye göre, kime göre değer? Şöyle bir durum var. iPhone 12 Pro Max sahibi iseniz kamera olarak da evet çıta biraz daha yükselmiş ve en iyisini ben kullanmalıyım diyor iseniz ve paranız da var ise <laughs> alabilirsiniz. Net söyleyeyim. Hiç iPhone 12 ailesinden almamışsanız bence direkt olarak 13'e geçebilirsiniz. Çünkü Türkiye fiyat politikası da fena değil. Hani Avrupa'ya göre güzel bir fiyat politikası var. Amerika'ya göre biraz daha pahalı ama Avrupa'ya göre yani 3 aşağı 5 yukarı kafa kafaya geliyor. Yani Avrupa'dan aldınız, gittiniz bir de pasaport kaydı yaptırdınız derken zaten Türkiye'den alırım diyebilirsiniz. Ve şöyle söyleyeyim, kapasite arttıkça Avrupa ile aradaki fiyat farkı da düşüyordu. Buna da dikkat edin derim. Hani Avrupa'dan daha ucuza getirtirim diye bir düşünceniz var ise çok da büyük bir şey olmuyor, karınız olmuyor. Bunu da bilin. Ki sahibiyseniz ve hayatınızdan memnunsanız bence hiç almayın. Gerek yok. Çünkü 12 Pro Max zaten güç olarak, telefon olarak oldukça güçlü bir telefon. Kamera olarak da zaten çok iyi bir telefon. Yani dediğim gibi iPhone sevmem ama kamera konusunda yiğidi öldür hakkını yeme. Yani kamera konusunda gerçekten çok iyi. 13 çıktı. Halen 12 megapikselle devam ediyor. Hani yüksek megapiksele gerek duymuyor adamlar. Düşünürseniz herkes, daha doğrusu herkes demeyeyim tabi. Telefon dünyasında kullanıcıların %90'ı çektiği fotoğrafı Instagram'da <laughs> paylaşıyorsa 100 megapiksel, 200 megapiksel koymanın hiçbir anlamı yok. Yani biraz komedi olmuş oluyor. 12 megapiksel koyarak kocaman piksel boyutlarıyla en net, en kaliteli fotoğrafı çekmek çok akıllıca. Kaldı ki Sony de zaten bunu yapıyor. Yani Sony Xperia 1 Mark 3 hala 12 megapikselle üretmeye devam ediyor. Durum bu. Birazdan havalimanına gireceğim. Havalimanına girdikten sonra da kayda devam ederim inşallah.
Bir kişinin yapıp ettiğinin karşılığını görmesi için kıyamet mutlaka gelecektir. Den bir kısmını göstermiş olalım. Firavun'a git. Çünkü o sınırı çok aştı. Bu sebeple yıl
Evet, şu an beklemeye devam ediyorum. Bu arada telefon hakkında da konuşayım. Asus Zenfone 8 Pro. Şimdi tabii bu flip kamera sayesinde 8K, 4K her şeyi çekebiliyorsunuz. Şu an 4K 30 FPS video kaydı çekiyorum ve görüntüye bakıyorum. Çok net, çok güzel. Mesela iPhone 13 Pro Max'ta sinematik mod demişler. Şu an mesela beni görüyorsunuz. Ben netim. Arka plan biraz flu. Şöyle şuraya dokunarak arka tarafı daha net yapıyorum. İşte bu iPhone 13 Pro Max'taki sinematik mod <laughs> diyebiliriz yani. Ve kendimi net yaptım. Şöyle göstereyim. Şu an kendimi net yapıyorum. iPhone 13 Pro Max'ı denemeden alın size sinematik mod. Zaten bu tip şeyler Android dünyasında çoktandır vardı. Diğer markaların teknolojik olarak geliştirdiği birçok şeyi iPhone sonradan telefonuna koyuyor ve sanki ilk kez bulmuş gibi bunu müşteriye tanıtıyor. iPhone müşterisinin çoğu, hani hepsi demeyeyim, çoğu da yani gerçekten bunu ilk kez iPhone yaptı gibi algılıyor. Çünkü adam iPhone çıktığı günden beri iPhone kullanıyor. Yani teknolojiyi hep onunla tanımış oluyor gibi gibi. Neyse, bekliyorum. Şimdi böyle beklemeye devam ederken biraz iPhone 13 Pro Max hakkında da konuşmak istedim. Şimdi iPhone 13 Pro Max'ın 12 Pro Max'a göre konuşuyorum. En büyük artısı ne? En büyük bana göre 3 tane artısı var aslında. Bir tane artısı yok.
En önemlisi pili. Pili bayağı arttırılmış. İkinci en önemli olan özellik ekran tazeleme hızı 120 Hz gelmiş. Ve üçüncü kamerasal gelişimler. Kamerasal gelişimler yalnız yazılımla değil. Hani sinematik moda falan girmiyorum. Onlar biraz yazılım oyuncağı olmuş oluyor. Sonuçta 12 Pro Max'ta da sinematik modda fotoğraf ya da film çekebilirsiniz. Yani şu an pardon fotoğraf değil film çekebilirsiniz. Şu an işte az önce denediğim gibi arka tarafı odaklıyorum. Şöyle ekrana dokunarak şu an arka taraf odaklı. Ben odaksızım, biraz daha yakın durayım hatta. Ben odaksızım. Şu anda kendime odakladım ve kendim odaklıyım. Arka taraf puslu. Yani bir nevi portre modu olmuş oluyor bu. Yani video çekerken portre modunda video çekmiş oluyorsunuz. Bu yazılım. Yazılımla olacak bir şey yani. Dolayısıyla 13 Pro Max'ta bunu anlatmak bana göre çok büyük bir artı değil. 13 Pro Max'ta asıl şunu anlatmak çok büyük artı. 13 Pro Max'ın ana kamerasındaki piksel boyutu 1.7'den 1.9'a çıkıyor ki muazzam gerçekten. Bugüne kadar gördüğüm en büyük piksel boyutu. Daha büyüğü varsa telefon dünyası için söylüyorum. Lütfen yorumlar kısmına yazın. Ben de hatırlayayım en azından. 1.9 piksel boyutuna sahip. Diyafram 1.5'a düşüyor. Yani otomatik olarak düşük ışıkta muazzam çekmesi lazım. 11 Pro Max ile 12 Pro Max arasında büyük bir fark vardı düşük ışıkta. Bu fark kadar fark varsa 12 Pro Max ile 13 Pro Max arasında gerçekten muazzam bir düşük ışık kalitesi olacaktır 13 Pro Max'te. Geniş açıya geldiğimiz zaman geniş açı aynı gibi gözükse de diyafram büyümüş. 1.9 olması lazım. 2.5'tan 1.9'a düşürülmüş. Yani diyafram deliği büyümüş. Bu da düşük ışıkta geniş açının çok güzel bir video ve fotoğraf performansı demek. Bu da büyük bir artı. Bir de optik zoom 2.5x'ten artık 3x'e çıkmış. Yani çok büyük bir gelişme mi? Bence değil. Yani zoom'lu çok fazla kullanıyorsanız belki biraz daha iyi olmuş olacak. Yani bu 3 tane ana özellik bence en büyük farklar. Geri kalan yan yana görseniz zaten 12 Pro Max bu mu, 13 Pro Max bu mu ayırt etmek gerçekten zor. Ha, ekran tarafında şöyle bir şey var. 120 Hz hocam bir de ekran parlaklığı artmış diyebilirsiniz. Aslında o biraz öyle değil. Normal kullanımda elinizde maksimum 12 Pro Max'i 800 nits'e getirirken 13 Pro Max 1000 nits'e kadar çıkabiliyor. Bu maksimum parlaklık değil ama güneş altında her ikisi de 1200 nits'e ulaşabiliyor. Yani isteseler 12 Pro Max'i bir yazılımla 1000 nits'e de çıkarabilirler. Yani elinizle ayarladığınız o ayarda. Dolayısıyla bu bana büyük bir farkmış gibi gelmedi. Geri kalan bütün özellikler hemen hemen aynı. Ha, işlemci tarafında da bir fark var ama bu da dediğim gibi çok büyük bir fark değil.
Sonuçta 12 Pro Max sahipleri işlemciyi bence zaten dibine kadar kullanmıyordur. Kullanamıyordur çünkü. Çok büyük işler yapmıyorlarsa telefonda kullanmıyorlardır. Onun için 12 Pro Max'in zaten işlemci tarafını ve 13 Pro Max'in işlemci tarafında kullanıcı farkı anlayabileceğini ben pek tahmin etmiyorum günlük kullanımda. Ama kamera, pil ve ekran tazeleme hızını bariz bir şekilde fark edeceklerdir.
Evet, şöyle göstereyim. Türk topraklarında değil.
Evet, şu an evimize geldik. 5'te başlayan yolculuğumuz 7'de bitti. 120 kilometre yol yaptık. Sabah namazımızı yolda kıldık ve evimize geldik. Birazdan kutuyu açacağız. Bakalım nasıl bir telefon bizi bekliyor. Nasıl bir telefon bizi bekleyecek? 12 Pro Max'la fiziksel olarak aynı görüntüye sahip bir telefon bizi karşılayacak.